Görüntüsüyle iştah açan, kokusuyla büyüleyen, pastane vitrinlerinin yıldızı açmayı evde yapmak artık çok kolay. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası'nda, katları tel tel ayrılan, yumuşacık bir pastane açması tarifiyle karşınızdayız. Lezzeti kadar, yapım aşamasındaki bilimsel incelikleriyle de sofralarınıza değer katacak. Açmanın hamuru için, geniş bir kaba, bir paket instant maya, 2 çorba kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su ve yarım çay bardağı sıvı yağını alıyoruz. Sütün ve suyun ılık olması, mayanın en verimli şekilde aktifleşmesini sağlar. Bu da hamurunuzun puf puf kabarmasının ilk adımıdır. Hemen ardından 2 tane yumurta akını da ekliyoruz. Sarılarını üzeri için ayırdık. Bu hem israfı önler hem de açmalarımıza o eşsiz parlak rengi verir. Çırpma teliyle tüm malzemeleri kabaca bir karıştırıyoruz. Ardından unumuzun büyük bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Unu her zaman kontrollü eklemek önemli çünkü unun kalitesi ve emiciliği farklılık gösterebilir. Spatula ile hamur yoğunlaşana dek karıştırmaya devam edin. Yaklaşık 5 su bardağı un kullanmış olacağız. Hamurunuzun kıvamı yumuşacık ama ele yapışmayan bir dokuda olmalı. Bu esnek kıvam gluteni doğru şekilde geliştirmenizin bir göstergesidir ve açmalarınızın çiğnemesi kolay, tel tel olmasını sağlar. Hamur iyice yoğrulup toparlandıktan sonra son bir dokunuş olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Bu ek yağ, hamura ekstra esneklik kazandırır ve pişerken daha nemli kalmasına yardımcı olur. Hamurun üzerini streç filmle kapatıp, ortam sıcaklığına göre yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma süreci, mayanın şekerle beslenerek karbondioksit üretmesi sayesinde hamurun hacminin artmasını sağlar. Bir saatin sonunda kabaran hamurunuzun havasını mutlaka alın, bu hamurdaki fazla karbondioksiti uzaklaştırır ve açmanızın iç dokusunun daha eşit olmasını sağlar. Hamuru masaya alıp çekiştirdikten sonra hamur kesme aparatı veya bıçakla eşit parçalara ayırıyoruz. Bu tarifle toplamda 12 adet açma elde edeceksiniz. Kestiğiniz parçaları bezeler haline getirip yuvarlıyoruz. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra hafif un serptiğiniz masanın üzerine alıp, ilk hazırladığınızdan başlayarak ellerinizle hafifçe büyütün ve merdane yardımıyla uzun bir şerit haline getirin. Açma yapımında tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Katı yağınızı hamurun her tarafına özenle yayın. Yağ, açmanızın kat kat olmasını sağlayan temel unsurdur. Isındığında buharlaşarak hamur katmanlarına ayırır. Bir rulet veya bıçakla, şeridin bir ucundan başlayarak birer santim aralıklarla kesikler atın, ancak diğer ucunu birleşik bırakın.
Kesik kısımları rulo şeklinde sararak açmanızın karakteristik şeklini verin ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizin. Tüm açmaların şeklini verdikten sonra, tepsi mayası için üzerini örtüp 20 ila 25 dakika daha bekletin. Bu ikinci mayalanma, açmalarınızın fırında daha da kabarık olmasını sağlar. Bekleme süresinin sonunda, ayırdığınız yumurta sarılarını açmaların her yerine dikkatlice sürün. Bu, fırında muhteşem bir altın rengi almalarını sağlayacak Maillard reaksiyonunu tetikler. Üzerlerini çörek otu veya susamla süsleyerek, önceden 180 derece alt üst ayarda ısıtılmış fırında, altı üstü nar gibi kızarana kadar yaklaşık 30 dakika pişirin. Fırından çıkan mis kokulu açmalarınız, ister sıcak, ister ılıktan, kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza veya çocuklarınızın beslenmelerine eşlik etmeye hazır. Dilerseniz bu tariften bolca hazırlayıp buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Bu lezzetli pastane açması, içerdiği beyaz un, şeker ve yağ ile yüksek enerjiye sahip bir yiyecektir. Özellikle diyabet hastaları ve insülin direnci olanlar için kan şekeri seviyelerini hızla yükseltebileceği unutulmamalıdır. Bu nedenle porsiyon kontrolü hayati önem taşır veya tam buğday unu gibi daha lifli alternatifler denenebilir. Kalp sağlığına dikkat edenler ve kolesterol sorunu olanlar, katı yağ seçimine özen göstermeli. Tereyağı tercih ediliyorsa miktarını dengelemeli. Margarin kullanımında ise trans yağ içermeyen seçeneklere yönelmelidir. Yüksek sodyum hassasiyeti olanların, tarife eklenen tuz miktarına dikkat etmeleri ve genel tuz tüketimlerini gözden geçirmeleri önemlidir. Ayrıca, gluten, süt veya yumurta alerjisi beli intoleransı olan bireyler için bu tarif uygun değildir. Unutmayın, dengeli ve bilinçli tüketim, her lezzetin tadını çıkarmanın anahtarıdır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, tarifte yaptığınız değişiklikleri bize anlatmayı ve daha fazla bilimle lezzeti buluşturan tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfak bir laboratuvar, siz de en şık şef bilim insanlarısınız. Bir sonraki lezzet deneyimizde görüşmek üzere, mutfağınızdan sağlık ve mutluluk eksik olmasın.